Efendim başkomiserim.
Aldınız mı oğlum Demir'i?
Aldık başkomiserim. Biraz mukavemet etti kendisi ama şefkat gösterip sakinleştirdik.
Daha bunun iyi günleri iyi. Söyle sen ona.
Baş üstüne. İletiyorum hemen kendisine.
Haydi eyvallah. Kerem.
Efendim abi?
Cansız'ın mekanına gittiğimiz zaman sen sadece Cemre'yi oradan sağ salim çıkartmaya bakacaksın. Başka hiçbir şeye karışmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamam abi.
Cansız senin Kadir. Ben de kaybettim ama senin kayıpların benimkini geçti. Sen geç buldun ama erken kaybettin. O yüzden cansız senin.
Sen istesen de cansızı sana bırakmayacağım. Bana sadece temiz bir atış imkanı ver yeter.
Elimden geleni yapacağım.
Eyvallah.
Zeynep Hanım kızımı görmek ister misin? Ona da bir moral olur. He? Kendisi gidici de.
Ne demek gidici? Nereye gidiyor?
Soruya soruyla karşılık verme. Ne anladın? Gidici. Ne anladıysan o işte. Zeynep Hanım kızımı son bir kez görmek ister misin? İyi olur. Ayakların tutuyor mu? O zaman gel benimle.
Hayat.
Cemre'yi nereye götürdüler?
Şu arabanın oradaki binaya.
Yaralı mıydı?
Yo yo iyi de. Yani bu durumda ne kadar iyi olabilirse tabii.
Kimse görmedi seni burada öyle değil mi?
Hayır görmedi.
İyi. O zaman haydi git. Bekleme burada.
Onu yakaladınız mı? Demir'i.
Yakaladık. Ondan sonra kafasını kolay kolay çıkartamayacak içeriden.
Umarım öyle olur.
Haydi. Arabaya binme, çabuk git buradan.
Hadi geç kalma.
Zeynep.
İyiyim ben. Beni merak etme. Sen niye buradasın? Ne oldu sana? Bu mu yaptı?
Aa, çok ön yargılısın. Einstein bile ne dedi? Bir ön yargıyı ortadan kaldırmak atomu parçalamaktan bile zor. Ön yargılısın. Ben yaralar açtım mı böyle küçük yaralar açmam ben. Derin psikolojik yaralar açarım.
Ya ne istiyorsun bizden ya? Niye tutuyorsun bizi burada?
Ben bir şey istemiyorum kızım. Sadece buradan gitmek istiyorum ama Yusuf Bey oğlum müsaade etmiyor. İlla tutturmuş öldürecek beni. Ah, siz oğlumu Kadir olarak biliyorsunuz ama onun adı Yusuf.
Oğlun mu?
Evet. Yusuf benim oğlum.
Ne?
Gel. Ben de duyduğumda ilk çok şaşırmıştım. Düşünsene, hem benim oğlum hem de benim baş düşmanım. Onun sevdiklerini yok etmişim. Yok etmeye de devam edeceğim. Çünkü o benden nefret ediyor. Yani birazcık sevseydi, birazcık. Ben de bu işleri bırakırdım ne güzel. Ama nefret ediyor benden. O yüzden sıra Zeynep Hanım kızımda. Sana bir şey yapamıyorum çünkü babana verdiğim bir söz var. Bazen çok salakça, boş sözler veriyorum ben. Hadi siz de vakit kaybetmeyin. Ne konuşacaksanız bir an önce konuşun.
Zeynep niye öyle bakıyorsun?
Sen çok iyi bir arkadaşsın Cemre.
Sen de öylesin.
Buradan çıkacaksın. Buradan çıkacaksın ve ailene diyeceksin ki...
Zeynep lütfen.
Cemre ne olur beni dinle, çok az vaktimiz var, vaktimiz kalmadı. Ailene diyeceksin ki... Annesini her hayal ettiğinde, her an konuşmak istediğinde beni hissedebilecek, tamam mı?
Zeynep.
O senin ne dediğini anlayacak Cemre.
Zeynep birlikte çıkacağız biz buradan ve ben annene hiçbir şey söylemek zorunda kalmayacağım.
Ne olur bana söz ver. Sana o kadar güveniyorum ki. Aileni sen iyileştireceksin. Ne olur bana söz ver.
Zeynep lütfen niye böyle yapıyorsun ya?
Bitti. Her şey bitti biliyorum.
Hayır hiçbir şey bitmedi. Bitmedi. Biz çıkacağız buradan.
Ailin çok küçük Cemre. Daha küçük, ne olur bana söz ver ne olur.
Yalnızlığı da öğret. Bu çok önemli. Çok çok önemli. Ha bir de kimseye tutmayacağın sözler verme. Erkan, ben gidene kadar Cemre Hanım'ı misafir edeceğiz. Onu başka bir odaya alın. Ve onu sakın sakın incitmeyin.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ama incinmek istiyorsa da incitin.
Emredersiniz efendim.
Bırak beni. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ne olur söz ver Cemre, söz ver.
Yürü abi yürü.
Söz ver, söz ver. Ne olur söz.
Hey yürü. Yürü.
Yusuf'un seni sevdiğini zannediyordum ama meğer hiç sevmiyormuş. Sevseydi yanında olurdu.
Efendim Kadir geldi.
Sen az önce ne demiştin?
Oyun daha yeni başlıyor. Hiçbir şey bitmiş değil.
Cemre! Cemre! Cemre!
Şşş, sakın sesini çıkarma. Seni buradan daha güvenli bir yere götüreceğim, tamam mı? Yürü. Yürü hadi.
Cansız! Ben geldim cansız! Çık karşıma haydi!
Oğlum beni çok özlemiş.
Çıkmak için hazırız.
Kızı da alın. Çünkü onu kendi ellerimle öldüreceğim.
Çek elini! Çek! Çek elini! Çek!
Bak kızım, ben bu silahı birinin şakağına dayadım mı tetiğine dokunmadan bırakmam. Şimdi karar senin. İstersen gidelim, istersen vadenden önce göndereyim seni. Bana ikisi de uyar.
Benim ölmekle ilgili bir korkum yok. İstiyorsan al çek vur. Ama yapamazsın. Sen sırf oğlundan kaçmak için onun sevdiklerinin arkasında saklanan zavallı bir adamsın. Sen benim hayatta gördüğüm en korkak adamsın Arif Karaca.
Sen hiçbir sözümü dinlememişsin. Peki sana söz veriyorum. Seni şanına, şöhretine yakışır bir şekilde uğurlayacağım. Yürü.
Yürü.
Cemre iyi misin? Dur tamam, konuşma, yorma kendini. Dur tamam. İyileşeceksin Cemre, korkma. Abi! Abi! Kadir abi! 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 Cemre. Abi Cemre vuruldu abi! Veli, sen Cemre'lerle git, ben devam ediyorum.
Tamam, tamam, dikkatli ol.
Devam et, tamam, haydi. Cemre. Cemre duyuyor musun beni? Bir bak bana.
Duyuyorum.
Bak şimdi iyi dinle beni. Hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Bir şey kalmadı, birazdan oradayız. İyileşeceksin. İyi yapacaklar seni, iyileşeceksin Cemre. İyisin. Ayağa kalkacaksın, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Kerem.
Söyle canım, söyle. Buradayım.
Ben de sevdim. Sen dedin ya, annem bir hayat yaşamış. Çok sevmiş diye.
Dedim canım, evet ben dedim. Ben dedim.
Ben de sevdim.
Cemre. Cemre. Cemre aç gözünü Cemre, bana bak. Abi biraz daha bassana ya abi, ne olur ya. Cemre. Cemre aç gözünü, bizimle kal Cemre, ne olur burada kal. Şimdi değil. Şimdi değil, şimdi değil. Asla şimdi değil Cemre.
Zeynep'i nereye götürdüler? Zeynep'i nereye götürdüler dedim sana? Lan cevap ver! Senin ben.
Cemre geldik, hastanedeyiz Cemre, aç gözünü. Cemre. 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 Cemre.
Beyefendi, lütfen dışarıda bekleyin.
Ne demek dışarıda bekleyin?
Tamam Kerem, tamam.
Ben de gireceğim içeri.
Lütfen.
Bak bırak insanlar işlerini yapsınlar.
Bırakın beyefendi, işimizi yapalım lütfen.
Bak, neredesin? Hastanedeyiz. Emin ellerde. Tamam. Hadi. Tamam, sakin.
Senin beni mutlu ettiğin kadar ben de seni mutlu edebildim mi bilmiyorum. Sana acılarını, özlemlerini unutturabildim mi bilmiyorum. Kadir şu an yanında olup sana sarılmayı, ağla Kadir buradayım demeyi, seni hiç bırakmayacağım demeyi o kadar çok isterdim ki. Ama yanında olmasam bile hatırla. Biz anneler nasıl özlenir çok iyi biliriz. Biz anneler nasıl dinlenir çok iyi biliriz. Sen anneni özlerken ben hep orada olacağım.
Bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Kızım, kızım annesini özlerken de sen onun yanında olacaksın.
Nazende sevgilim yadıma
Onu özleyerek yaşamanın yollarını sevdireceksin. O yollardan birlikte geçeceksiniz.
Gözlerim yoldadır,
Sen, Aylin,
kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan bakışlım,
Cemre, Kerem.
ey boyu beste.
Siz birbirinizi o kadar çok seveceksiniz ki en zor anlarınızda kaçıp sığınabileceğiniz ikinci bir hayatınız olacak hep.
Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
O hayata sadece sevmeyi bilenleri alacaksınız.
Nazende sevgilim yadıma düştün.
Ve sevmek için gayret edenleri.
Değdi saçlarıma bahar gülleri. Nazende sevgilim yadıma düştün. Sevenin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek sevgilim aklıma düştün. Nazende sevgilim yadıma düştün. Gurbette sevgilim aklıma düştün.
Nefretten güç alan kimse aranıza giremeyecek biliyorum. Ama onlar bile sizden biri olmak için değişmeye can atacaklar.
Nazende sevgilim yadıma düştün.
Sen onları kalplerinden tanıyacaksın Kadir.
Gözlerim yoldadır, kulağım seste. Ben seni unutmam en son nefeste. Ey ceylan bakışlım, ey
Son olarak söylemek istediğim bir şey daha var.
Biliyorum çok zor olacak. Zorlanacaksın. Ama geçecek. Geçecek Kadir. Üzülmemeye çalış, olur mu? Çünkü üzülürsen geçtiğini anlamazsın. Seni seviyorum.
Anne. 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 Aylin.
Kadir abi ben çok acıktım.
Karnım mı acıktı?
Hı hı.
Tutturdu omleti Kadir abim yapsın diye.
Ya öyle mi? Senin karnın mı acıktı? Sen canın omlet mi istiyor? Ben sana omlet yaparım. Yapmaz mıyım ben sana omlet ya? Allah Allah. Serpil teyzesi sen de gel. Hoppa. Otur bakalım şöyle. Sen de geç şöyle bakalım.
Peynirli olsun ama.
Ya peynirli değil. Sen ne istersen ben yaparım. Sen iste yeter. Haydi bakalım omletler gelsin.
Veli, Zeynep Hanım kızımızı sevdiğini zannediyordu.
Alo Cansız.
Onu kurtaracağını zannediyordu. E oğlum o zaman söyleseydin ya ölüsü dirisi fark etmez diye.
Sakın! Sakın! Sakın bir şey yapma. Sana yardım edeceğim.
Ama geç kaldım Veli. Çok geç kaldım. Neyse.
Seni unutmayacağım. Seni mutlaka bulacağım ve geri döndüğümde yalnız döneceğim. Zeynep kızımız olmadan.
Hayır, hayır. Hayır. Zeynep'e bir şey yapma. Zeynep'e bir şey yapma. Geç değil. Geç değil. Ben her şeyi ayarlıyorum, tamam mı? Buradan gitmiş olacaksın.
Kadir'le bir oyun mu oynuyorsunuz?
Oyun falan yok. Oyun falan yok. Kadir annesinin öldüğünü öğrendi. Daha doğrusu annesinin öldüğünü kabullendi. Kadir perişan halde. Çok acı çekiyor. Onu hiç bu kadar dağılmış görmemiştim. Bak dinle beni. Bu halde Kadir hiçbir şey yapamaz. Anlıyor musun? O yüzden oyun falan yok. Ben bu işte yalnızım. Sana yalvarıyorum. Sana yalvarıyorum, Zeynep'e bir şey yapma.
Veli, seni ilk defa yalvarırken görüyorum. Aşk dedikleri böyle bir şey mi? Yoksa sen normalde kimseye yalvarmazsın. Ben de normalde kimseye ikinci bir şans vermem. Ama olağanüstü bir durum var madem. Sana bir şans daha tanıyorum. 5 saatim var. 5 saat içinde bana mükemmel bir kaçış planı hazırlamazsan kız havaya uçar.
Tamam. Tamam, 5 saat benim için yeterli. Hiç sorun değil. Hiç merak etme. Buradan gideceksin. Duydun mu beni?
Sen de kızı almış olacaksın.
Diri.
Tabii, tabii diri.
Evet, diri.
Ya böyle söylemezsem sonra uğraşmaz.
Kadir abi omlet çok güzeldi. Teşekkürler.
Afiyet bal şeker olsun canım benim.
Görüşürüz.
Aa, dur, dur, dur. Sen bir şey demeyecek misin bana?
Demeyeceğim.
Neden?
Çünkü sen annemi getireceksin. Biliyorum. Daha önce de getirmiştin. Değil mi Kadir abi?
Anneni getireceğim, söz veriyorum sana.
Sen bana annemi getirirsen ben de yalnızlıktan korkmam.
Gel bakalım. Hiçbir şeyden korkma arkadaşım. Ne yalnızlıktan ne de başka bir şeyden korkma. Şimdi bir de bana kocaman sarıl.
Tamam.
Görüşürüz.
Hayır. Abla, Aylin sana emanet.
Sen hiç merak etme. Ben ona kendi çocuğum gibi bakıyorum. Sen onun annesini de alıp gelmeye bak.
Eyvallah.